Merhaba arkadaşlar. Tekrardan 3. part videoyla karşınızdayım. Umarım yaptığım bilgi paylaşımları faydalı oluyordur. Bir şeyler öğreniyoruzdur hep beraber. Sizlerin de sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ve paylaşımlarımı YouTube üzerinden yapıyorum biliyorsunuz. Aynı zamanda Twitter'dan da link atıyorum. Ve yavaş yavaş Instagram'da da aktif olmaya çalışacağım bu konuda. Evet. Acıpayam Selüloz'da karşınızdayız. Acıpayam Selüloz baktığımız zaman iyi bir yükselişi yakalamış. Şuradaki iki tane siyah destek ve direnç çizgilerini, trend çizgilerini çok ya yaklaşık bir ay, 1,5 ay önce çizmiştim. Bu trend çizgileri bakın şöyle göstereyim. 2014 ve 2018'den itibaren çizdiğim trend çizgileri aslında yani hiç bozulmamış. Hep görevini görmüş, destek ve direncini yapmış. Bakın burada da tam direnci geçmiş, direnç altı kapanış yapmış. Burada da destek ve direnç olan noktaya gelmiş. Kapanışını 28.28'den yapmış. En düşük 28.16'yı görmüş. Bakın zaten hemen hemen desteğinde. Eğer 28.18'den yukarı kapanış yaparsa en yüksek gördüğü 31 üstü diyelim biz. Üstü hedeflerine devam eder. Yani 35-28'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünür. Eğer 28.18 altında kapanışlar yaparsa 22.98 hatta şöyle 20.80'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Acıpayam'ın grafiğinde. Şöyle bakalım. Yani 22.98 üzeri olumlu diyebiliriz. En azından buradaki yükselişini devam edebilir. Ümidimiz 28.18 altına düşmemesi. Hacimli bir kapanış yapmış ama satıcılı bir kapanış yapmış. Tabi Cuma gününde etkisiyle olabilir. Önümüzdeki günlerde hep beraber görürüz ne oluyor ne bitiyor bakarız. Evet, sırada Ayen. Ayen Enerji'ye baktığımız zaman Ayen Enerji'de bakın şöyle 2018, 2015 yani uzun Vadelerdeki trend çizgilerine bakarak çiziyorum. Trendlere bakarak çiziyorum. Bu da tam desteğe, dirence gelmiş. Direnci de kapanış yapmış. En yüksek 9.78'i görmüş. Zaten 9.79 bir direnç noktası çizmişiz grafikte. 9.79'u geçer ise 10.94 ve hatta şurayı da işaretleyelim. İşte 12'lere kadar bir yükseliş olabilir diyor AYE'nin. Eğer 9.79 altında kapanışlar yaparsa 8.96 ve 7.90 civarlarına kadar desteği varmış gibi görünüyor AYE'nin. Evet, AYEN hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Boş frenle B frenle devam edelim. B frene de baktığımız zaman bakın 2013, evet 2013'teki destek ve direnç çizgilerinden yola çıkarak çizmiş olduğumuz bir grafik. Bu grafiğe baktığımız zaman bakın burada desteğe gelmiş, destekten yukarı bir kapanış yapmış. En düşük 1123'ü görmüş. 1123, evet, hemen hemen buralara değmiş. 1116 üzeri olumlu diyebiliriz. İlk hedefi bakın buradaki bir direnç, burada bir direnç, aynı direnç burada da oluşabilir. Yani 1297'ye 1300'leri geçmek isteyebilir. Eğer geçerse 1428'lere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. B frenin eğer 1116 altında kapanışlar yaparsa 1023'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor B frenin grafiği. Evet, son part videomuzu da diğer hisselerle devam etmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.